Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. YÖK yepyeni güncelleyerek bir genelge yayımlamıştı ve onun hemen arkasından da Milli Eğitim Bakanlığı genelgesini yayınladı arkadaşlar. Güncelleyerek yayınladı o da. YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı eğitimde işbirliği protokolü imzalamışlardı. Böylece pedagojik formasyonun hem Milli Eğitim hem de YÖK ayağı netleşmiş oldu. Şimdi ben size bu videoda çok özet bir şekilde en net sınırları çizmek istiyorum. Neler oldu? Şimdi arkadaşlar öncelikle sadece mezunlar pedagojik formasyon sertifika programına katılabilecekler. Ücretli olacak bu program. Bunu söylemiştik zaten. Program iki dönem halinde, yani bir yıl uygulanacak. altmış kredi olacak. altmış A K T S'yi eğitim meslek derslerinde tamamlamamız gerekiyor. İstediğimiz üniversitede açılabiliyor. Önemli noktalardan bir tanesi de yüz kırk dört saat uygulama yapmamız gerekiyor. Uygulamalı eğitimler birinci dönem altıncı haftadan itibaren okullarda fiilen ders anlatma şeklinde başlayacak. Bu aynı zamanda eğitim fakültesi öğrencileri için de geçerli olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yönergesi, yani yüz kırk dört saatlik uygulama eğitimi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın pedagojik formasyon sertifika programı umarım hayırlı uğurlu olur. Tabi bu arada okuyan öğrencilerimiz formasyon alamadıkları için onlar da bir başka mağdur kanadı oluşturuyorlar. Bu arada bir başka mağdur kanatta eğitim fakültesinde okuyoruz. Henüz bizim bile atamamız yapılmamışken edebiyat ve fen fakültelerindeki atamalar atanamayan öğretmen sayısını gittikçe artırıyor diye serzenişte de bulunuyorlar. Aslında her iki tarafta haklı. Burada da hiçbir kimsenin mağdur olmadan planlamanın, programlamanın güzel bir şekilde yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yeni gelişmeler, yeni açıklamalar oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.